Türkiye'nin son yıllarda en çok konuşulan, en çok sevilen ve geniş bir hayran kitlesine sahip oyuncularından biri olan BarışArduç, hem karizması hem güçlü oyunculuk performansıyla ekranların vazgeçilmez yüzü haline gelmiş durumda. Yıllar içinde romantik komediden drama, aksiyondan dönem işlerine kadar pek çok farklı türde rol üstlenen Arduç, her projesinde oyunculuk kariyerine yeni bir ivme kazandırmayı başardı. Peki BarışArduçKimdir? Kariyer basamaklarını nasıl tırmandı ve onu bugünkü geniş popülaritesine taşıyan projeler neler? 9 Ekim 1987 tarihinde İsviçre'de dünyaya gelen BarışArduç, ailesiyle birlikte çocuk yaşlarda Türkiye'ye döndü. İlk ve orta eğitimini farklı şehirlerde tamamladıktan sonra sporla ilgilenmeye başlayan Arduç, aynı zamanda tiyatroya duyduğu ilginin de etkisiyle oyunculuk eğitimleri almaya başladı. Oyunculuk yolculuğunda en önemli kırılma noktalarından biri Türkiye'nin saygın tiyatrocularından Ayla Algan ile tanışması oldu. Bu sayede tiyatro disiplini kazanarak hem kamera önü hem sahne önü eğitimlerini geliştirdi. Televizyon kariyerine Küçük Hanımefendi, Pis Yedili, Benim İçin Üzülme gibi dizilerle adım atan Arduç, ilk geniş kitlelere ulaşan çıkışını Raçon, Ailem İçin dizisiyle yaşadı. Ancak onu Türkiye'nin en popüler oyuncularından biri haline getiren esas proje 2015 yılında yayınlanan KiralıkAşk dizisi oldu. Elçin Sangu ile başrolü paylaştığı bu romantik komedi dizisinde canlandırdığı Ömer İplikçi karakteri kısa sürede milyonların sevgisini kazandı. Dizi yalnızca Türkiye'de değil, Orta Doğu ve Balkanlar başta olmak üzere birçok ülkede büyük ilgi gördü ve Arduç'un uluslararası tanınırlığını artırdı. Bu proje Barış Arduç'a kariyerindeki ilk büyük ödülleri de getirdi. KiralıkAşk sonrası sadece romantik komedi oyuncusu olarak anılmak istemeyen Arduç, daha sert rollerle kariyerini çeşitlendirme yoluna gitti. Kuzgun dizisindeki intikam dolu karakteriyle oyunculuğundaki farklı yüzleri ortaya koydu ve eleştirmenlerden tam not aldı. Ardından Netflix yapımı Kuş Uçuşu dizisinde Birce Akalay ile başrol paylaşarak dijital platformlarda da güçlü bir varlık gösterdi. Barış Arduç'un kariyerindeki en önemli sıçramalardan biri ise TRT'nin büyük prodüksiyonu olan AlparslanBüyükSelçuklu dizisi oldu. Burada Sultan Alparslan karakterine hayat veren Arduç hem tarihi bir kişiliği canlandırmanın ağırlığını taşıdı hem de aksiyon sahnelerindeki performansıyla geniş övgü topladı. Savaş koreografileri, ata binme sahneleri ve disiplinli hazırlık süreci izleyicilerin dikkatini çeken önemli detaylar arasındaydı.
Bu proje onun kariyerinde drama artı tarihi diziler alanında ciddi bir oyuncu olarak konumlanmasını sağladı. Televizyon projelerinin yanı sıra sinemada da önemli işlere imza atan Arduç, Deli Bal filminde Çağatay Ulusoy ile birlikte rol aldı. Ayrıca Mutluluk Zamanı adlı romantik komedi filminde izleyici karşısına çıkmış ve burada da beğeni toplamıştı. Kariyeri kadar özel hayatıyla da merak edilen BarışArduç, 2020 yılında uzun süredir birlikte olduğu oyuncu Gupse Özay ile evlendi. Çiftin 2022 yılında dünyaya gelen bir kız çocukları vardır. Arduç, özel yaşamını basından uzak tutmaya özen gösteren ünlülerden biridir. Günümüzde BarışArduç hem televizyon hem dijital platformlarda büyük projelere hazırlanan Türkiye'nin en değerli oyuncularından biri olarak kariyerine devam ediyor. Seçici davranması, her projeye özenle hazırlanması ve sürekli kendini geliştirmesi onu sektörde özel bir konuma yerleştiren en önemli etkenler arasında.